Şimdi efendim başkanımız, sayın başkanımız duysun. Buranın altı lira halkımıza ağır geldiğini söylüyorum ben. İnşallah benim sesimi duyar, indirir aşağı.
Ücret olarak yüksek olduğunu söylüyorsun.
Evet, yüksek olduğunu, evet.
Kaplıca ücretini daha önce dört T L idi, öyle mi? Şimdi altı T L.
Ben üç buçuk biliyorum da dört T L deniliyor. Tamam dört T L ama yüzde elli uygulama yapıyorum.
Siz nereden geliyorsunuz? Burada mısınız?
Ben Ankara'dan geliyorum.
Ankara'dan geliyorsunuz.
otuz yedi senedir de ben buraya geliyorum. yetmiş dörtten bu tarafa buradayım.
Çok güzel.
Memnun musunuz buradan?
Ya memnun olmasam ben, bak geçen sene ben Denizli'ye gittim.
Her şeyden memnunsunuz.
Denizli'den gelin buradan buraya geldim. Buranın halkını da seviyorum, suyunu da seviyorum. Ama parası bana ağır gelince ben kaldıramadığım yükün altına giremem.
Çünkü çok kaldığımız için her anını orada şimdi kalıyoruz.
Evet.
Bu da bizim C D'si
Günde bir iki defa mı gidiyoruz?
Pansiyon ücreti de ödüyorsunuz değil mi? Pansiyonda mı kalıyorsunuz, otellerde mi?
Evet. Evet.
Ona da ücret ödeyip tabii ayrıca kaplıcadan faydalanmak isterseniz yüksek gelmiş oluyor.
Yani günlük,
Evet.
günlük, günlük var ya, elli altmış lira bizim masrafımız bu.
Evet.
on günde altı yüz lira.
Tamam, ben çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Başkanımıza duysun. İnşallah.